Evet arkadaşlar, Kuba Superlight 200 motorumuzun sağ sinyali çalışmıyordu. Ön sağ sinyal çalışıyordu, arka sağ sinyalde sıkıntı vardı. Koltuğun altındaki bağlantı yerlerini açarak burada sinyal lambalarının yerlerini bulduk. Şu iki kablo. Bu iki kabloyu buradan paralel alarak arkaya havai olarak getirdik. Ve çalıştığını gördük. Yani koltuğun altından buraya gelen kablolarda sıkıntı var. Hatta bir tanesini iptal ettiğimizde hangisinin arızalı olduğunu da bulduk. Yani şu yeşil kablomuzda sıkıntı var. Şimdi biz bu yeşil kablonun yerine yeni bir kablo çekeceğiz koltuğun altından buraya. Ondan sonra çalışacak. Evet arkadaşlar, şimdi arızamızı büyük ölçüde bulduk. Daha önceden bu arka stop lambası muhtemelen kırılmış bizden önceki sahibi tarafından. Buraya sıcak silikon basmışlar. Bu sıcak silikonu basarken de şurada gözüken yeşil kabloyu da eritmiş. Zaten yeşil kabloyu biz biraz buradan çekince koptu. Şimdi biz buradan ek yapıyoruz. Beyaz bir kabloyu ek yapıp tekrardan lambayı çalıştırmayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda bağlantıları yaptıktan sonra burada ekini yaptık. Araya beyaz bir kablo attık. Sinyalimiz çalıştı.
Çalışmıyor mu kanka? Ciddi misin?
Buradaki sinyal yeri koptuğu için bizden önceki sahibi buraya silikon basmış. Sıcak silikon. O sıcak silikon da orada bulunan kabloyu eritmiş ve sinyal bağlantısını koparmış. Biz de her yerini araştırdık. En sonunda burayı da açınca orada kopan kabloyu gördük. Araya kablo atıp bağlantılarını yaptıktan sonra sinyalimiz çalıştı.